Reno serisi daha uygun bir fiyata premium özelliklerin bir karışımını sunarak orta sınıf akıllı telefon segmentinde uzun süredir öne çıkıyor. Oppo özellikle ülkemizde bütçe dostu telefonlarıyla tanınırken Reno serisi gerek tasarımı gerekse de diğer donanım özellikleri olsun bulunduğu segmentte rakiplerine soğuk terler döktüren telefon modellerinden oluşuyor ve şimdi de karşımızda Oppo Reno on üç Pro beş G var. Yapay zekanın da gücünü arkasına alan yeni Reno on üç Pro'yu bir süredir kullanıyorum ve bu videoda deneyimlerimi sizlerle paylaşacağım. O halde hazırsak hadi başlayalım. Reno on üç Pro beş G'yi kullandığım süre boyunca her şeyini kurcaladım. Günlük rutinime ne kadar ayak uydurabildiğini anlamak için zorlayabildiğim kadar da zorladım. Kamera özelliklerinden ekran kalitesine ve A I özelliklerine kadar Reno on üç Pro rekabetçi orta sınıf pazarda çok yönlü bir deneyim sunuyor. Telefon özelliklerine derinlemesine bakmadan önce kutu içeriğinde neler var şöyle bir göz atalım. Ekran koruma filmi telefona takılı olarak geliyor. Telefon kılıfı, şarj kablosu ve seksen watt SuperVOOC hızlı şarj adaptörü de yine kutu içeriğinden çıkıyor. Bu sayede telefonu aldıktan sonra ekstra bir maliyete katlanmak durumunda kalmadan telefonunuzu gönül rahatlığıyla kullanmaya başlayabilirsiniz. Reno on üç Pro beş G yedi nokta elli beş milimetrelik ince bir form faktörüne sahip ve yüz doksan beş gram ağırlığıyla kendi kategorisindeki en hafif seçeneklerden biri. Oppo ilk kez havacılık sınıfı alüminyum çerçeve ve cihazı hem sağlamlık hem de şıklık kazandıran tek parça cam arka yüz kullanmış. Ayrıca ön taraftaki Corning Gorilla Glass yedi i daha fazla dayanıklılık ve koruma sağlıyor. Reno on üç Pro'nun arka yüzünde birincil ve telefoto sensörler için iki büyük kamera halkasının yanı sıra led ışık ve ultra geniş kamera için hap şeklinde kesikler bulunuyor. Tasarım önceki Reno modellerinde görülen ayırt edici özelliklerden yoksun olsa da yine de şık ve modern bir görünüme sahip. Ön tarafta ekran ince çerçevelerle etkileyici görünüyor ve dört taraftaki ince bir kavisle daha da geliştirilmiş. Selfie kamerası için ayrılan minik alan göze batmıyor ve rahatsız etmiyor. Ayrıca güç düğmesi ve ses düğmesi cihazın sağ tarafına konumlandırılmış ve tek elle kullanım sırasında baş parmakla kolayca erişilebiliyor. İnce tasarımına rağmen telefon hafif ve tutması rahat. Ayrıca Reno on üç Pro beş G I P altmış altı, altmış sekiz ve altmış dokuz derecelerine sahip All Round Armor gövdesiyle toza, su sıçramasına ve hatta otuz dakika boyunca iki metreye kadar derin suya karşı dayanıklı bir yapıda. Oppo'nun bu telefonu ayrıca serinin bir diğer yeni üyesi olan Reno on üç F beş G gibi kullanıcıların parmakları ıslakken bile telefonlarla etkileşime girmesini sağlayan Splash Touch özelliğine sahip. Uygulamalı deneyimimde en iyi fotoğraf ve videoları yakalamak için cihazı bir saatten fazla bir süre boyunca birçok kez suya daldırdım. Ayrıca telefonun Splash Touch özelliği ıslak parmakla kullanıma olanak veriyor.
Ve ıslak koşullarda tekrarlanan kullanım sırasında şaşırtıcı derecede iyi çalışıyor. Telefon herhangi bir dokunmatik veya işlevsel sorun olmadan kusursuz bir performans gösteriyor ve bu da beni gerçekten de etkiledi. Reno on üç Pro beş G bir nokta beş K çözünürlüğe sahip ve yüz yirmi hertz yenileme hızıyla geliyor. altı nokta seksen üç inçlik mikro kavisli bir AMOLED ekranımız var. Akıcı bir kullanıcı deneyimi sunuyor. Ekran içerik görüntüleme için de yine görsel deneyimi geliştiren on bit paneli sayesinde bir nokta sıfır yedi milyardan fazla renk gösterebiliyor. En yüksek bin iki yüz nit parlaklık iç mekanlarda iyi çalışıyor. Ancak doğrudan güneş ışığına maruz kaldığında tam olarak istediğim sonucu alamadım. Telefonumdan dizi ya da film izlemeyi severim. Özellikle de yolda, metrobüste nereyi bulursam o an telefonu açıp İstanbul'un trafik çilesine bu şekilde katlanıyorum diyeyim size. Reno on üç Pro beş G'nin ekranı içerik tüketmek için oldukça iyi diyebilirim. Canlı ve doğru renklerin yanı sıra genel izleme deneyimini yükselten mükemmel dinamik aralık ve derin siyahlardan etkilenmedim desem yalan olur. O yüzden de yol boyunca bile nereye gidersem gideyim yanımda telefonumu götürdüğümden tabii ki haliyle dizi izliyorum, film izliyorum. Gerçekten çok keyifli. Ayrıca iyi ses sağlayan stereo hoparlörlere sahip ancak sesi maksimuma çıkarmak sesin biraz derinlik kaybetmesine neden oluyor. Yüksek yenileme hızı sayesinde kullanıcı arayüzünde gezinmek ve genel tarama yapmak akıcı. Oyunlar da ekrandan faydalanarak sürükleyici bir deneyim sunuyor. Oppo telefonlarını uzun süre kullananlar için donanım tabanlı düşük mavi ışık çözümü sunuyor. Cihaz ayrıca düşük parlaklıkta kullanım sırasında göz yorgunluğunu azaltmak için üç bin sekiz yüz kırk hertz'te yüksek frekanslı P W M karartmayla destekliyor. Kullanıcılar kişisel tercihlerine göre doğal, pro ve canlı olmak üzere üç farklı renk modu arasından seçim yapabiliyor. Telefonumuz sağlam bir kamera kurulumuna sahip. Arka kameralarda optik görüntü sabitleme yani O I S özelliğine sahip elli megapiksel Sony I M X sekiz yüz doksan birinci sensör, üç buçuk x optik zoom özellikle elli megapiksel telefoto lens ve yüz on beş derece görüş alanına sahip sekiz megapiksel ultra geniş lens bulunuyor. Kameranın performansını çeşitli aydınlatma koşullarında ve gerçek dünya senaryolarında tabii ki test etmek için bir gün harcadım ve sonuçtan da açıkçası gerçekten memnun kaldım. Ayasofya'ya gittim, Üsküdar'a gittim, dolaştım yani İstanbul'da öyle söyleyeyim size birkaç noktaya gittim ve dolayısıyla da gerçekten çok güzel fotoğraflar yakaladım. Onları da paylaşacağım ayrıca zaten bu videoda. Şimdi çektiğim fotoğraflarla isterseniz sizi baş başa bırakayım ve fotoğraflara detaylıca bakmak isterseniz de yine videomun açıklama kısmına bir Google Drive linki bırakacağım. Oradan da fotoğraflara girerek detaylıca fotoğrafları inceleyebilirsiniz.
Çektiğim fotoğraflardan da anlaşılacağı üzere birincil kameradan başlarsak gün ışığında iyi bir performans sergiliyor ve keskin, ayrıntılı görüntüler sunuyor. Kontrast ve dinamik aralık övgüye değer ve nesneleri net bir şekilde yakalıyor. Ancak yakaladığım görüntülerin zaman zaman kötü olduğu anlarda olmadı değil ama büyütülecek bir durumda değil bu ve bunun gelecekteki güncellemelerde ele alınabilecek yazılım sorunlarından kaynaklandığını düşünüyorum. Yani kalıcı sorunlar değil bunlar. Telefoto lens özellikle yakınlaştırma yaparken beni etkiledi. üç buçuk x optik yakınlaştırma uzaktaki nesnelere hareket etmeden yaklaşmama yardımcı oldu. Sonuçları keskin, doğal renklerle örülü ve harika detaylar eşliğinde buldum. Lens ayrıca portre çekimlerini de iyi bir şekilde gerçekleştirerek çeşitli senaryolar için kullanışlı bir araç haline geliyor. sekiz megapiksel ultra geniş lens gün ışığında iyi performans gösteriyor. Manzara çekimleri iyi dinamik aralıkla doğru renk üretimiyle iyi sonuç veriyor. Renk canlılığı açısından birincil kamerayla eşleşmese de özellikle dış mekanlarda geniş açılı çekimler için hala sağlam bir seçenek. Düşük ışık koşullarında birinci sensör gürültüyü en aza indirme ve ayrıntıları koruma konusunda övgüye değer bir iş çıkardı. Onu da söyleyeyim açıkçası. Hareketli bir çekim için profesyonel modu kullanmak beklentilerimi aşan etkileyici sonuçlar veren bir başka önemli noktaydı. Ayasofya'da bu açıdan güzel bir örnek oldu ve çektiğim fotoğraflarda ışığın yetersiz olduğu anlarda bile iyi sonuçlar aldım. Selfie'lere gelince çok selfie çeken biri değilim açıkçası ama çektiğim zaman da en iyisi olsun isterim tabii ki herkes gibi. Ve şunu gönül rahatlıkla söyleyebilirim. Arka kameradaki başarısını Reno on üç Pro ön tarafa da taşımış ve elli megapiksel ön kamera iyi iş çıkarıyor. Cilt tonlarını ve renkleri etkili bir şekilde işledi ve portreler için kenar algılama sağlam, sağlamdı, onu da söyleyeyim. Düşük ışıkta biraz gürültü ortaya çıktı ama genel olarak selfie'ler birçok rakibinden daha keskin ve detaylıydı ve hoş bir doğal bokeh efekti vardı. Benim için öne çıkan özelliklerden biri de yeni su altı modu oldu. I P derecelendirmeleri sayesinde artık su altında fotoğraf ve video çekebiliyorsunuz. Bu açıdan telefonu size yepyeni bir deneyim sunuyor. Bu mod dokunmatik girişi devre dışı bırakıyor ve fotoğraf çekmek için ses ve güç düğmelerini kullanmanıza izin veriyor. Sadece fotoğraf değil, video da çekebiliyorsunuz. Kısacası Reno on üç Pro'nun kamera sistemini beğendim ama asıl dikkatimi çeken su altı modu oldu. Telefonu suya batırmak sinir bozucu bir deneyim gibi gelse de sonuçları gördüğümde Oppo'nun dayanıklılık ve işlevselliğe odaklanmasının karşılığını aldığını gördüm. Su altı fotoğrafçılığı ile ilgileniyorsanız veya her türlü ortamın üstesinden gelebilen bir kamera sistemi istiyorsanız bu telefon tam da size göre. A I Live Photo özelliğini de unutmayalım. Önemli. Fotoğrafları canlandırmak için kullanışlı bir araç. Canlı fotoğraf çekimini oynatmak için fotoğrafa basılı tutmamız yeterli. Live Photo statik fotoğraflar ile dinamik videolar arasında boşluğu kapatarak kendi güzel anılarınızı yakalamanızı ve tabii ki kolaylaştırıyor. Yeni özellik deklanşöre basmadan önce ve sonra otomatik olarak bir buçuk saniyelik bir zaman kapsülü kaydederek fotoğraf anılarınıza yeni bir boyut katıyor. Oppo Reno on üç Pro beş G günlük görevleri geliştirmek için tasarlanmış bir dizi A I güdümlü araç getiriyor. Bu araçların çoğu sabit bir internet bağlantısı gerektirse de özellikle de üretkenliği arttırma ve fotoğrafçılığı geliştirme konusunda Oldukça faydalı araçlar. A I Writer sosyal medya gönderileri için otomatik olarak altyazılar oluşturarak hızlı bir altyazıya ihtiyaç duyduğunuzda zaman kazandırıyor. A I Summary, yani özet gibi düşünün bu özelliği. Uzun makaleleri veya belgeleri sizin için özetliyor. Yine size vakit kazandırıyor. A I Speak de yine aynı şekilde ekranda görüntülenen metni yüksek sesle okuyarak erişebilirliğe yardımcı olurken A I kayıt özeti ise toplantılardan veya görüşmelerden alınan kayıtları özetleyerek tüm kaydı yeniden oynatmanıza gerek kalmadan önemli noktaları tekrar gözden geçirmenizi sağlıyor. Oppo yapay zekayı fotoğrafçılık tarafında da kullanmış ve çeşitli A I özellikleri sunuyor. A I yansıma giderici camdan çekilen fotoğraflardaki yansımaları en aza indirmeye çalışıyor mesela ve birçok durumda etkili sonuçlar veriyor. A I Unblur ise bulanık görüntüleri netleştirmeye çalışıyor ancak performansı pek tutarlı değil ve her zaman iyi sonuç alamıyorsunuz. A I Eraser iki sıfır ise aslında A I silgi özelliği diyebiliriz buna. Arka plandaki nesne veya insanları yok etmemizi sağlıyor. Yani fotoğraflardaki istenmeyen dikkat dağıtıcı unsurları kaldırmanıza yardımcı oluyor. Ayrıca telefon kullanıcı arayüzünde iki yararlı A I özelliği de var. Google Gemini bunlardan bir tanesi. Komut vermek veya soru sormak için güç düğmesine basılı tutarak etkinleştirebilirsiniz. Circle to Search da yine artık birçok telefonda görüyoruz ve Google'ın bu kullanışlı aracıyla ekrandaki metin veya görüntüleri daha fazla bilgi için anında webde arama yapmanıza olanak tanıyor. Hızlı araştırma için kullanışlı araç. Kısacası Oppo Reno on üç Pro beş G görevleri kolaylaştırabilecek bir dizi A I özelliği sunuyor ve iş görüyor. Performans söz konusu olduğunda Reno on üç Pro beş G beni hayal kırıklığına uğratmadı. MediaTek Dimensity sekiz bin üç yüz elli işlemciden güç alıyor ve dört nanometre yapısı sayesinde gelişmiş A I, oyun ve görüntüleme yetenekleri vaat ediyor. Ek olarak yeni Star Speed oyun motoru onu diğer Dimensity Yonga setlerinden ayırıyor ancak ham performans açısından da yine listelerin en üstünde yer almıyor. Sosyal medyada gezinme, mesajlaşma, webde gezinme ve YouTube ile Spotify kullanımı gibi günlük rutinlerimde Reno on üç Pro sorunsuz bir deneyim sunuyor. Bu aktivitelerin üstesinden kolaylıkla geliyor ve tipik akıllı telefon kullanımı için hızlı bir performans sunuyor. Zorlayıcı oyunları da oynayabilirsiniz bu arada ancak grafikler yükseldiğinde kare düşüşleri görmeniz tabii ki mümkün. Telefonu zorlarken aşırı ısınma sorunu da yaşamadım. Burada da onu da söyleyeyim. Isıyı Oppo burada akıllıca bir şekilde dağıtıyor çünkü A I çoklu soğutma sistemi kullanıyor burada ve aşırı ısınma sorunu yaşamıyorsunuz. Kısacası Reno on üç Pro günlük kullanım için harika bir telefon bence. Orta segmentin çok iddialı bir telefon olacağı da görünüyor aslında. Çok zorlu oyunlarda tabii ki çok yüksek performans beklememek lazım ama genel olarak gerçekten de günlük rutin işlerinizde çok rahat bir şekilde size eşlik ediyor. Bu telefonla yanı başınızdaki arkadaşınıza dosya transferi yapmak da çok kolay. Bunun için de yine Oppo pratik bir yol sunuyor ve bir görüntüyü karşı tarafta alacağınız ya da paylaşacağınız zaman Quick Share dışında iPhone ile paylaş butonunu görüyoruz. Doğrudan N F C özelliğini aktif ederek paylaşım yapabileceğimiz gibi ikinci bir yöntem olarak O Plus Connect uygulamasını iPhone'a yüklediğinizde de yine hızlıca dosya transferi yine yapabiliyorsunuz. Sonuç itibariyle bu telefon orta sınıf bir premium cihaz arayanlar için sağlam bir çözüm olmuş. Canlı bir ekran, sağlam bir pil ömrü ve güçlü bir işlemcinin yanı sıra suya dayanıklılık dereceleri ve su altı çekim modu sunuyor. Kablosuz şarj olmaması ise bence bir eksiklik ve olması gerekiyordu bence. A I araçları tarafından desteklenen kamera potansiyel gösteriyor ancak yine de genel kalite ve A I doğruluğu açısından iyileştirme gerektiriyor. Oppo'nun bu sorunların bazılarını düzeltmek için zaten güncellemeler üzerine çalıştığını biliyoruz. Bu nedenle gelecekte gelecek güncellemelerde yine bu minör sorunları ortadan kaldıracaktır. Bununla birlikte cihazın tasarımı, sağlamlığı ve genel görünümü etkileyici ve göz alıcı. Eğer bu segmentte şık ve hafif bir akıllı telefon arıyorsanız Oppo Reno on üç Pro beş G bu özellikleriyle ideal bir seçenek olabilir. Bu telefonun güncel fiyatına ulaşabileceğiniz bağlantı adresini de yine videomun açıklama kısmına bırakıyorum. Bu telefonla ilgili aklınıza takılan herhangi bir şey olursa da yine yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Bir başka videoda yeniden bir arada olmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.